Delikanlı artık kararını vermişti. Bu kararını açmak için annesinin yanına vardı. Annesi de gün be gün bekliyordu bu anı. Fark etmişti akıp da açık denizlere varmak isteyeni. Var git oğul dedi, ben beklerim. Lakin ne aradığını biliyor musun? Bilmiyorum dedi oğul. Bilmiyorum. Sadece içimde yollara düşme isteği var. İçimdeki bu yalnızlıkla beni ancak yollar anlar. Peki oğul, ama senden bir ricam var dedi ana. Önümüzde Ramazan var. Bunca yıllık yaşımda bunca Ramazan gördüm ya, hep boynu büküp bıraktım galiba. Ne zaman dönersen dön ama dönerken bana Ramazan'ı da getir evlat. Delikanlı annesinin ne demek istediğini anlamamıştı. Nasıl yani diye sordu. Şu bildiğimiz mübarek ay olan Ramazan'dan mı bahsediyorsun? Ben onu sana nasıl getireyim? Zaten istesen de istemesen de her yıl gelmiyor mu anne? Annesi biraz düşünceli, biraz da buruk. Kimine geliyor, kimine gelmiyor. Kimine ise gelip de varmıyor. Ne diyeyim ki evlat, sen hele bir git, nasipte varsa getirirsin diyebildi. Aylarca yol yürümüştü delikanlı. Anasının ne demek istediğini düşünüyordu bir yandan. Azığı da bitmişti. Hem acıkmış hem de fena halde susamıştı. Yanına aldığı altınını değerlendirmeliydi bir yerlerde. Zira dayanacak mecali kalmamıştı. "Hey delikanlı!" diye bir ses işitti o sırada. Dönüp baktı sesin sahibine. Bir dilenciye benziyordu. Hatta bir deliye. "Ne arıyorsun burada?" diye sordu adam. "Aslında ne aradığımı bilmiyorum. Ama anam dönerken Ramazan'ı da getir dedi, onu düşünüyorum nicedir." "Ben bir yolunu biliyorum," dedi adam. "Fakat bana değerli bir şey vereceksin, yoksa söylemem." Delikanlı heyecanlanmıştı önce. Sonra tereddütle, ya bu deli beni aldatıyorsa diye düşündü. Yiyeceği de yoktu. Ne var ki aylarca yürüdükten sonra bu karşısına çıkan ilk umuttu. Hem zaten neden yoldaydı? "Peki," dedi, elindeki biricik altını uzatarak. "Al bakalım. Şu ileride bir kör kuyu var," dedi adam. "Seni bağlayıp aşağı sarkıtacağım. Bir zarf göreceksin. Onu açıp oku. Sonra biraz daha sarkıtacağım, bir tane daha göreceksin. Onu da oku. Sonra bir diğeri. Ardından bunları alıp tarif edeceğim yerdeki bir zata götüreceksin. Ben sana yardımcı olurum."
Kuyuda zarf ne arasın ey şaşkın, dedi delikanlı hayal kırıklığı içinde. Sen bilirsin, dilersen inmeyebilirsin, ben de yoluma giderim diye karşılık verdi adam. Yok yok yok, hayır, dur sen benim tek şansımsın, denemeye değer diye atıldı delikanlı. Kim olduğunu bilmediği bu adamı takip etmeye başladı. Hey Allah'ım, dedi bir yandan. Bir delinin ipiyle kuyuya inecek kadar aklımı kaybetmiş olmalıyım. Üstelik su kuyusunda zarf aramak için. Kuyuya varmışlardı. Neyle karşılaşacağını merak ediyordu delikanlı. Ve nihayet kuyuya inmeye başladı. Gerçekten de taşların arasına sıkıştırılmış bir zarf gördü. Hemen açtı. Şöyle yazıyordu. Ramazan bir rahmet ayıdır. Bu ayda insanlar oruç tutarak açların, açıkların halinden bir nebze de olsa nasip alırlar ve Allah rızası için infak ederler. Zarfı cebine koyup biraz daha aşağı indi. Aynı şekilde bir zarf daha buldu. Açtı, onda da şöyle yazıyordu. Ramazan bir rahmet ayıdır. Beynin ve diğer organların belli bir enerjiye ihtiyacı vardır. Fazlası hiçbir işe yaramaz. Üstelik bu fazlalıkların tüketilmesi için de yine beyin enerjisi boşa harcanacaktır. Oruçluyken beyin dışarıdan alınan maddelerin tüketilmesi, sindirilmesi ve çeşitli organlarda değerlendirilmesi yönünde enerji harcamasını çok alt düzeye indirir. Oruçluyken yapılan zikir ve ibadetin getirdiği enerji, normal şartlarda yapılana göre çok fazladır. Madem ki ruhuna pozitif enerji alacaksın, madem ki açken daha bir güçlü ve etkili yüklenecek ruha güzellikler, o halde dilini ve kalbini yanlış işlerle oyalaman rahmeti israftır. Delikanlı daha önce duymadığı şeyleri okuyor, okudukça heyecanlanıyordu. Diğer zarfı merak ederek daha da aşağı indi. Onda da şöyle yazıyordu. Bu oruç havas orucudur. Herkesi bağlamaz. Havasın orucu varlıkta mutlak tasarruf sahibi olan hakkı fark etmek ve kavramak suretiyle Allah dışında bir varlık, Allah'ın tasarrufu dışında bir tasarruf görmekten imsaktır. Faili hakiki Allah'tır. Allah dilediğini yapandır. Yaptığından sual olmaz. Müşahedesi havasın orucunda esastır. Bu müşahedeyi kaybettiği anda bulunduğu mertebenin orucunu bozmuş olur. Delikanlının aklı karıştı biraz ama yüreğine de umut doğdu. Güneşin karanlık bir gecenin ardından doğuşu gibi bir umut. Kuyunun dışına çıktı. Heyecanla, hadi götür beni o zata. Bu işin sonunu merak ediyorum, dedi. Birlikte yola koyuldular.
Delikanlı bin bir düşünceyle vardı merak ettiği zatın yanına. Biraz bekledikten sonra içeri buyur edildiler. Ben de seni bekliyordum evlat. Anlat bakalım dedi yaşlı zat. Efendim, aslında ne aradığımı, nereye gittiğimi bilmeden çıktım yola. Fakat annemin gelirken bana Ramazan'ı da getir deyişi yoluma yön verdi. Bu kardeşle karşılaştım. Elimde kalan son altın karşılığında beni bir kuyuya götüreceğini ve kuyuya indikçe zarflarla karşılaşacağımı, ayrıca o zarfları alıp size getirmemi söyledi, diyebildi delikanlı. Ver bakalım zarfları dedi yaşlı zat. Ve okumaya koyuldu. Bitirdikten sonra gözlerini belli belirsiz bir tebessümle delikanlıya dikti. Sonra başını önüne eğdi. Ardından tane tane ve dikkatlice şunları söyledi. Evlat, verdiğin altın, isteğine ulaşma yolunda verdiğin dünyalığındır. Devamı da gelsin dilerim. Altın elinde olsun. Fakat gönlüne girmesin. Gerektiğinde elin titremeden verebilesin. Aslında sen de girdiğin o derin kuyu gibisin. Kendi içine doğru indikçe farklı keşifler yaparsın. Lakin ipsiz inilmez hiçbir kuyuya. İlk bulduğun zarf, herkesin görebildiği bir yerdeydi. Herkesin bildiği şeylerden bahsediyordu. İkincisi, insanların merak edip de en azından eğilmeleri, belki biraz sarkmaları gereken bir yerdeydi. Orada yazanları sadece araştıranlar, emek verenler bulabilirdi. Diğeri ise artık daha fazla oyalanmadan bir an evvel kavuşman gereken hakikatti. Şimdi gelelim annenin isteğine. Ramazan bir rahmettir. Allah kullarına senede bir defa böyle bir ay lütfeder. Sanki şöyle der: Ey benim aciz kullarım! Sizi bedenlerinize hapsettiğimden beri bakıyorum da oradan kurtulmak için hiçbir çaba sarf etmiyorsunuz. Yoksa halinizden memnun musunuz? İçinize çırpınan ve o kafesten kurtulmak isteyen kuşun feryatlarını duymuyor musunuz? Kuyudaki Yusuflarınızın inleyişlerini işitmiyor musunuz? İşte size bir fırsattır Ramazan. Rahmetimin coştuğu ay Ramazan. Görün ki sadece siz yoksunuz. Yetimler, acizler, fakirler var bu dünyada. Verin ki yaklaşın bana. Nefsinizden verin, kendinizden verin. Oruç tutun ki artık yemekten düşünemeyen beyinleriniz biraz tefekküre yönelsin. Beyniniz bedeninize harcadığı enerjiyi idrak etmeye yönelsin. Ağzınızla yaptığınız zikirlere kalbiniz hiç olmazsa biraz kulak versin.
Delikanlı gözlerinden gayri ihtiyari akmaya başlayan yaşa şaştı. Zar zor konuşarak, annem bana Ramazan derken diyebildi, gerisini getiremeden hıçkırıklara boğuldu. Evet evlat, dedi yaşlı zat. Annen Ramazan derken Allah'ın rahmetini kastediyordu. Değil mi ki Ramazan onun bir rahmetidir? Değil mi ki kullarına bir hediyesidir? Niçin ateşten kurtulmaları, kendi özlerini görmeleri, fark etmeleri, gafil bir gönülle dolaşmamaları için. Hem zaten tekten bahsediyoruz. Ayda o, anda o. Delikanlı biraz kendine gelir gelmez, müsaadenizle efendim, gidip anneme varayım, hepsini bir bir anlatayım. Sizi tekrar görmeye mutlaka geleceğim diyerek izin aldı ve yola koyuldu. İçindeki heyecan gittikçe artıyordu. Biraz sonra köyüne varacak, annesini hasretle kucaklayacaktı. Yaklaştığında evin önünde bir kalabalığın toplanmış olduğunu gördü. İçine bir ateş düştü delikanlının. Önemsemek istemedi bu hissi. Elinin tersiyle iter gibi yaptı ya, heyhat. Öyle bir şüpheydi ki gönlüne düşen, dağlara düşse yerle bir olurdu. Koşarak eve vardı. Annesi beyaz çarşaflara bürünmüş vaziyette yerde yatıyordu. Beter oldu. Gönlü yangın yerine döndü. Fakat alan Allah'tı. Takdir eden Allah'tı. Ne denilebilirdi ki? Yüreği burkan o acı kaçınılmaz olsa da boyun bükmek, razı olmak lazımdı. Öyle içli sarıldı ki anasına, görenlerin içine de onun bu hale düştüğü yangın olup. Anam, dedi ardından, nereye gittin? Ben sana Ramazan'ı getirmiştim. Sonra bir nida duydu kulaklarıyla gönül arasından bir yerden. Sen Ramazan'ın kokusunu, rengini getirmiştin evlat. Ben bizzat kendisine gittim.
Ahmet Bey, iftara yetişemeyeceği düşüncesiyle pide kuyruğunda sabırsızlıkla bekliyordu. Hava, oruçlunun sevabını arttırmak istercesine neredeyse sıcaklığı nem ile kavuşturup insanların yüzlerini üflüyordu. Markette de ödeme için uzunca bir sıra beklemiş olmanın verdiği huzursuzlukla etrafa bakınırken vakit tez geçer ümidiyle ödemeyi yapan en öndeki kişi hariç kendisine kadar kaç kişinin daha sıcak pide beklediğini saymaya başladı.
Sayı yediyi geçince bıraktı. Önündeki üç kişi daha, toplamda on kişi vardı. Gözleri ödemeyi yapandan hemen sonra gelen ve elindeki poşete iki pide koyan kişiye takıldı. Tanıdık gibi görünen yaşlıca adamı seçebilmek için sıradan biraz dışarı çıktı. Tanıdık mıydı? Acaba öyle mi görmüştü? Bilmesi gerekiyordu. Ahmet Bey bir iki saniyelik tereddütten sonra merakla baktığı kişinin eskiden oturduğu apartmandan komşuları Recai Bey olduğunu anladı. En son gördüğünden biraz daha yaşlanmış buldu onu. Ama düşkün değildi. İçinden maşallah dedi. En küçük oğlu da üniversiteyi kazanıp büyük şehre gidince Recai Bey eşiyle evlatlarının yollarını gözleyerek yaşar olmuştu. Üç al evladım sözünü işitince bir an daldığı dünyadan sıyrıldı Ahmet Bey. Recai Bey poşetini iki pide almamış mıydı? Fırıncının sayıya bir itirazı olmayıp müşterisinden üç pide parası aldığını fark edince şaşırdı. Recai Bey biraz yaşlıysa da zihni hatıralarına çivi gibi çakılı bir adamdı. Üçün beşin hesabını da iyi yapardı. Apartmanda toplanan aidatların harcamasında ne zaman bir anlaşmazlık olsa eski muhasip unvanıyla hesaplara el koyar ve gelir gider tablosunu kalem kağıda gerek duymadan zihnindeki şemadan tek tek açıklardı. Geçmişe yol bulan düşüncelerden Recai Bey'in sıradan çıkıp epeyce yol aldığını fark edince ancak sıyrıldı. Recai amca diye giden eski komşusunun ardından seslendiyse de sesini duyuramadı. Eski komşusuna bir merhaba diyemediği için hayıflandı. Çocuklardan, torunlardan hal hatır sorardı hiç değilse sırada beklerken. Hem parayı fazla ödediğini de anlatırdı. Acaba yavaş yavaş unutkanlık mı başlamıştı Recai Bey'de? Alzheimer başlangıcı falan olmasındı? Yok canım diye düşündü içinden. Galiba Ramazan'ın da etkisiyle biraz dalgın olmalıydı. Dalgınlığı düşünürken geçmiş Ramazanlara doğru daldı gitti zihni. Bir zaman sonra nihayet sıranın kendisine geldiğini fark etti. Hemen önünde duran yaşlıca hanım üç pide doldurmuştu poşetine. Dört al evladım dediğini işitti. Tam teyze dur ne yapıyorsun? Üç tane aldın diye hatırlatacaktı ki susmaya karar verdi. Eğer fırıncı Recai Bey'den aldığı gibi bundan da fazla alırsa artık bu müşterinin dalgınlığıyla açıklanamazdı.
Sıra kendisine gelince Ramazan ayını fırsat bilerek insanların dalgınlığından istifade ettiğini düşündüğünü, fırıncıyı suçüstü yakalamak hissiyle heyecanı arttı. Hatta sadece yakalamayacak, onu ifşa da edecekti. Utanmıyor musun be adam? Yaşlı insanların çantasına iki pide koyduğunu gördüğün halde üç pide parası almaktan çekinmiyor musun diyecekti. Elindeki poşete üç pide koydu. Gerinerek ve kendinden emin dört al dedi. Fırıncının peki sözünü duyunca pişkinliğine iyiden iyiye şaşırıp bozulmuştu. Yine de bozuntuya vermek istemedi. Tam suçüstü olması için fırıncının kendisinden dört pide parası almasını beklemesi gerektiğini hesaba kattı. Fırıncı bozuk paraları bir bir sayıp aceleyle sırada bekleyen dedi. Fırıncının yüzüne doğru baktım. Sen ne yavuz hırsız çıktın be adam diyerek yüksek sesle bağırma hakkını şimdi bulmuştu Ahmet Bey. Deminden beri seni izliyorum. İnsanlardan hep fazla para alıyorsun. Fırıncı efendim diyerek itiraz edecek gibi olduysa da onu susturmasını bildi. Az önce sırada Recai amca vardı. Ben görmeyeli iyice yaşlanmış ama bunak da değildir. Çantasına iki pide aldı. Dalgınlıkla olacak. Üç al evladım dedi. Sen hiç itiraz etmedin. Gördüm. Verdiği paranın üstünü iade etmedin. Ardından az önce sırada olan yaşlı bir teyze de üç pide aldı. Mübarek Ramazan. İnsanların hesabı da şaşıyor tabii. O da sana dört al dedi. Hiç utanmadan ondan da bir pide parasını fazla aldın. Fırıncı tam ağzını açmış bir cevap verecekti ki sustu. Dokuz yaşlarında görünen, eli yüzü belli ki uzun süredir sabun görmemiş, avuçlarında ufak tefek yaralar olan bir çocuk yanlarına sessizce ve çekinerek yanaştı. Başını kaldırmadan hemen yanda açıkta duran seleden iki tane pide aldı. Pideleri koyacak bir çantası da yoktu elinde. Gözlerini kaldırıp fırıncıya gülümseyerek baktı ve hızla uzaklaştı. Ahmet Bey bu sefer iyice kızmıştı. Sen nasıl birisin be adam? Çocuk göz göre göre pide çalıyor diyecek oldu Ahmet Bey. Ama bu sefer sesi çıkmadı. Düşünceli bir halde çocuğun ardından bakarken fırıncı açıklamaya fırsat bulmuşçasına hemen söze girdi.
Sizin bahsini ettiğiniz yaşlı amca ile yaşlı teyze daima benden yaparlar alışverişlerini. Buralarda kimi göçmen, kimi yerli, kimsesiz çocukları, gece bankta uyuyanları düşünerek çekinmeden alabilsinler diye gece dükkanı kapatırken açığa bir ekmek selesi bırakmaya başlamıştım. Sabahları dükkanı açmaya geldiğimde selenin hep boş olduğunu fark ettim. Bunu Recai amca ile konuştuğumda, evladım burası senin de ekmek teknen. Sen yine akşamları seleyi doldur ama gündüzleri de biz dolduralım dedi. O gün bugündür benden aldıkları ekmek, pide sayısını hep bir fazla söylerler. Ben de onlar söyler söylemez bir tanesini seleye bırakırım. Sizin de bunu bilerek para verdiğinizi düşünmüştüm. Özür dilerim, yanlış anlamışım. Buyurun, para üstünüz. Ahmet Bey üzülmüş ve başını önüne eğmişti. Başını kaldırmaya çekinerek içinden fısıldadı. Kalsın, dört al.
Yaşlı çoban sürüsünü otlatmak için yaylaya çıktığında tepeye yakın bir elma ağacının altında dinlenir ve eğer mevsim ise onunla konuşarak "Hadi bakalım evladım" derdi. "Bu ihtiyarın elmasını ver artık." Ve bir elma düşerdi. En güzelinden, en olgunundan. Yaşlı adam sedef kakmalı çakısını çıkartarak onu dilimlere ayırır ve küçük bir tas yoğurtla birlikte ekmeğine katık ettikten sonra babasından kalan Kur'an'ını okumaya koyulurdu. Çoban bu ağacı yirmi yıl kadar önce diktiğinde sık sık sular, bunun içinde büyükçe bir güğümü doldurduğu abdest suyundan geriye kalanı kullanırdı. Elma ağacının kökleri belki de bu sularla kuvvet bulmuş ve kısa sürede serpilip meyve vermeye başlamıştı. Çoban o zamanlar henüz genç sayıldığından şöyle bir uzandı mı en güzel elmayı şıp diye koparırdı. Fakat aradan geçen bunca yıl içinde beli bükülüp boyu kısalmış, ağacınki ise bir çınar gibi büyüyüp göklere yükselmişti. Ama boyu ne olursa olsun ağaç yine de yavrusu değil miydi? Onu bir evlat sevgisiyle okşarken, "Ver yavrum" derdi, "gönder bakalım bugünkü kısmetimi." Ve bir elma düşerdi hiç nazlanmadan. Yıllar boyu hiçbir gün aksamadan. Köylüler uzaktan uzağa gözledikleri bu hadiseyi birbirlerine anlatıp yaşlı çobanın veli bir zat olduğunu söylerlerdi. Yaşlı adam ağacın altında dinlenip namazını kıldığı bir gün yine elmasını istedi.
Ancak dallar dolu olmasına rağmen nedense bir şey düşmemişti. Sonra bir daha bir daha tekrarladı isteğini. Beklediği şey bir türlü gelmiyordu. Gözyaşları yeni doğmuş kuzuların tüylerini andıran beyaz sakalını ıslatırken ağacın altından uzaklaşıp koyunların arasına attı kendini. Yavrusu meyve verdiği günden bu yana ilk defa reddediyordu onu. İhtiyar çobanın beli her zamankinden fazla bükülmüş, güçsüz bacakları da vücudunu taşıyamaz olmuştu. Hayvanlarını usulca toplayıp köye doğru yöneldiğinde aşağıdaki caminin her zamankinden daha nurlu minarelerinden yankılanan ezan sesiyle irkildi birden. Yeniden doğmuştu sanki çoban. Bir şey hatırlamıştı. Çocuklar gibi sevinerek ağacın yanına koştu ve ona şefkatle sarılırken "Canım," dedi hıçkırıp ağlayarak. "Benim güzel evladım, mis kokulum, şu unutkan ihtiyarı üzmeden önce neden söylemedin bugün Ramazan'ın ilk günü olduğunu?" Hazreti Ebubekir oruç açıyor. Hazreti Ebubekir kavurucu bir yaz günü oruç tutmuş ve akşam iftar sofrasında sadece bir tas soğuk su vardır. İftar vakti gelince soğuk su ile orucunu açmak için bardağı ağzına götürür. Fakat bardağı ağzına götürmesiyle bırakması bir olur ve hıçkırıklara boğulur bir anda. Yanındakiler Hazreti Ebubekir'in bu haline anlam veremezler. Hazreti Ebubekir kendine gelince neden bir anda hıçkırıklara büründüğünü sorarlar. Hazreti Ebubekir şöyle cevap verir. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile otururken eliyle hareketler yapıyordu. Sanki karşısında biri varmış gibi ona git diyordu. Sordum. Ya Resulallah, elini iter gibi hareket yapıyordunuz diye sordum. Şöyle cevap verdi. Dünya yanıma geldi. Kendini bana kabul ettirmek istedi. Git dedim. Kendini bana kabul ettiremezsin. Yeminler olsun sana, sen benden kaçıp kurtulsan, senden sonrakiler benden kurtulamayacaklar. Kendimi onlara kabul ettiririm dedi. Hazreti Ebubekir, ben de bu soğuk suyu içerken dünyayı kabul edenlerden mi oldum diye ağladım. O soğuk su içerken bunu düşünüyorsa biz soframıza inip kalkan yemekler için ne demeliyiz? Dünyanın kullarıyız dersek doğru olur mu? Onların ameli yok.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla otururken bir an kıyametten bahsetmeye başladı. Anlatır anlatır. Kıyamet günü kulun amellerine konu gelir. Kıyamet günü birçok kimse tehame kadar sevapla gelir. Allah Teala onların amellerini boşa çıkarır. Bu şiddetli tablo karşısında ürperen Salim Mevla Huzafe Hazretleri atılarak, "Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Biz o kavmi nasıl tanıyacağız? Seni hak dinle gönderen Allah'a yemin ederim ki ben onlardan olmaktan çok korkuyorum. Ey Salim, onlar oruç tutarlar, namaz kılarlar. Ama kendilerine haramdan bir şey teklif edildiği zaman Allah Teala'dan korkmadan haram işlerler. İşte Allah onların amellerini kabul etmez." Bizzat şeytan uğraşıyor. Bir Ramazan günü Abdülkadir Geylani Hazretleri dostları ile bir çölden geçiyorlardı. Hava oldukça sıcaktı. Tuttukları oruçtan dolayı açlık onların takatini kesmiş ve onları halsiz bırakmıştı. Buna rağmen yollarına devam ediyorlardı. Bu sırada karşılarında bir ışık belirdi ve onlara şöyle seslendi. Ben sizin Rabbinizim. Ramazan'da yemek içmek size haramdır ama şimdi size helal kıldım. Yiyiniz, içiniz. Bu ilginç durum karşısında heyecana kapılan bazıları hemen su kaplarına ve yiyeceğe el attılar. Tam bu sırada Abdülkadir Geylani Hazretleri dostlarını uyardı. Sakın oruçlarınızı açmayın. Sonra sesin geldiği tarafa dönüp Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Eûzü billahi mineşşerri zalike, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bu görünen şeyin zararından Allah'a sığınırım der demez nur görünen şey bir anda kapkara kesildi. Bu görünen şeyin zararından Allah'a sığınırım der demez nur görünen şey bir anda kapkara kesildi. Şeytan kendisini süslü göstererek onları aldatmaya yeltenmiş ama oyunu çabucak ortaya çıkmıştı.